Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Ayrıca kanalımızda katıl butonu aktif edildi. Ayrıcalıklardan yararlanmak için kanalımıza katılmayı unutmayın. İyi seyirler. Bitcoin, kripto meraklılarının Uptober olarak adlandırdığı en kazançlı ayda yine başarılı oldu. Ancak %40'lık mütevazı kazancı, birkaç ay öncesine kadar adı duyulmamış kripto para birimlerinin %3900'lük kazançlarıyla karşılaştırıldığında hafif kalabiliyor. İşte Dogecoin ve Bitcoin'i unutturan 3 patlayıcı meme coin. Ekim'in en iyi performans gösteren meme coin projeleri hangileri? Meme coinler internet memelerine, güncel olaylara, çevrimiçi topluluklara ve fenomenlere dayalı kripto para birimleriyle sıcak bir çılgınlık haline geldi. Ve yatırımcılarını rekor düzeylerde zengin ediyorlar. Şimdi inceleyeceğimiz, 1000 kat değerlenen bu meme coinlerin çoğu için işlem hacmi hala nispeten küçük. Bu nedenle piyasasının meme coin devlerinden Shiba ile başlayalım. Meme coin Shiba, bu yıl %804 kazandırdı. Shiba Inu veya Shiba, Ethereum ağında çalışan bir meme coin'dir. Eskiden piyasa değerine göre en büyük meme olan ve Elon Musk'ın en sevdiği kripto para birimi Dogecoin'e rakip olarak yaratıldı. Ve geçen ay, CoinGecko'nun istatistiklerine göre, değeri 1 Ekim'deki 5,07 dolardan ay sonunda 4,06 dolara çıkarak %804 arttı. Eylül ayı itibarıyla şu anda Coinbase'de işlem gören Shiba, 8 milyar doların üzerinde 24 saatlik işlem hacmine sahip. Samoyed Coin, %2388 ile göz kamaştırıyor. Samo altında işlem gören Samoyed Coin, Dogecoin, FTX CEO'su Sam Bankman-Fried ve Solana'nın kurucusu Anatoly Yakovenko'dan ilham alan bir meme coin projesidir. SAMO, kendisi muazzam bir başarıya sahip olan Ethereum'a popüler bir blockchain alternatifi olan Solana tarafından desteklenmektedir. Uptober'ın başlangıcından bu yana fiyatı 2,05 dolardı ve ayın sonunda %2388 daha fazla olan 0,13 dolara ulaştı. Dogelon Mars, %3984. Uptober şampiyonu, geçen ay yaklaşık %4000 büyüyen Dogelon Mars veya Elon oluyor. Ethereum ağında da çalışan bir yan ürün olan Dogecoin, adını Twitter'da meme token fiyatlarını pompaladığı bilinen Tesla CEO'su Elon Musk'tan aldığı için geniş çapta benimsendi. Bu listedeki diğer token memeleri gibi, biraz eğlence dışında pek bir faydası yok. Yaratıcıları, tüm tokenlerin %50'sini Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin'e bağışladı ve daha sonra bu token onları paraya çevirdi ve hayır kurumlarına bağışladı. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.